Selam arkadaşlarım. Artık çoğu beni tanıyorsunuz. <laughs> Şimdi yorumlara okuyarak videolar sizin için hazırlıyorum. Okuduğum video istediğiniz mahkemeye kazanmak için. Bu video umarım size gayet çok mükemmel sonuçları verecek. Sonra yazarsınız. Tabii ki beğeneceksiniz. Yüz parmakta basarsınız, sevinirim. Çünkü izliyorsunuz ama beğeniyorsunuz, basmıyorsunuz. Çünkü bir video çekmek kolay değil arkadaşlar, gerçekten. Şimdi runlar, run ne demek? Çoğulu biliyorsunuz. Mahkeme için run hazırladım size ve büyük şans. Onu anlatıyorum ne yapacaksınız. Mahkeme için ne yapıyorsunuz? Kırmızı kalem ve normal kalem. Mahkeme için evraklar lazım. Avukatın fotoğraf ve kendini resim. Ne yapıyorsunuz? Kendin resim üzere kırmızı kalemle runlar çiziyorsunuz. Aşağıda aktive ediyorsunuz. Nasıl aktive ediyorsunuz? Hani onu aktive etme gerekiyor. Zaten Teyvaz, Raydo, Solo. Runları yazdınız. Sonra alttan normal kalemle adı soyadı, doğum tarihleri, ne zaman mahkeme olacak yazıyorsunuz. Ve kazandım, mükemmel sonuçları aldım, çok seviniyorum. Kimseye zarar vermeden. Bunu hariç avukatın resim gerekiyor. Aynı avukat üzere kırmızı kalemle runlar yazıyorsunuz. Runlar yazdınız, alttan yazıyorsunuz. Avukatın adı soyadı, doğum tarihleri biliyorsunuz, bilmiyorsunuz, fark etmiyor. Sonra mahkeme ne zaman olacak? Ve yazıyorsunuz avukatın adı soyadı, kolay severek mahkeme kazandı, sonuçları mükemmel, benim iyilik ve benim faydası için aldık. Kimseye zarar vermeden. Siz Türkçe daha iyi biliyorsunuz. Pozitif kelimeler kullanarak sevindiniz diye bu şekilde güzel kendinize ayarlıyorsunuz. Runlar ne demek çoğulu artık biliyorsunuz. Söylemek gerekiyor. Şimdi evraklar üzere. Evraklar üzere kalemle çizmiyorsunuz. Evraklar lazım. Ben de kendim evraklar aldım.
Evraklar lazım. O yüzden kendi kalemle yazmıyorsunuz. Parmaktan hayal ediyorsunuz. Nur olarak kırmızı. Kırmızı nur hayal ediyorsunuz. Kırmızı nurla yazıyorsunuz. Teyvaz, Raydo, Solo. Alttan hayal ederek tekrar yazıyorsunuz. Adı, soyadı, doğum tarihleri sizin. Kimin mahkeme var? Ne zaman mahkeme olacak yazıyorsunuz. Mahkeme kolay, güzel geçti. Avukatım benimle beraber kazandık. Çok seviniyoruz. Mahkemeden sonuçları mükemmel aldık. Benim iyilik için ve seviniyorum, başarılı oluyorum. Güzel bir şey yazarak parmakla hayal ediyorsunuz. Kimseye zarar vermeden ilk önce ne psikolojik, ne mental, ne astrolojik, ne fiziksel. Bu çok, çok önemli. Şimdi arkadaşlar tekrarlamak gerekiyor, gerekmiyor. Ben size video hazırladım mahkeme kazanmak için. Run formül, kendinize resim üzere, avukat resim üzere ve evrak üzere. Anlattım nasıl yapıyorsunuz. Ne zaman mahkeme bitmiş, ne yapıyorsunuz? Resimleri artık yırtıyorsunuz. Ama resimleri atmadan diyorsunuz. Runlar, sizi seviyorum. Teşekkür ediyorum. Benim için faydası yaptınız. Size teşekkür ediyorum. Resim yırtıyorsunuz, atıyorsunuz çöpe. Artık gereksiz. Evrak üzere, evrak atmıyorsunuz. Evrak üzere görünmeyen silgi hayal ediyorsunuz. Ve siliyorsunuz, hayal ediyorsunuz. Bütün her şeyi sildim, sildim, sildim. Tamam, evrak temiz. Eğer mahkeme uzatması vardır, bu da çok mükemmel. Uzatması ne demek? Demek daha zamanı var. Ne yapıyorsunuz? Yeniden resim çekiyorsunuz ve yeniden runlar çiziyorsunuz. Tekrar aktive ediyorsunuz adı, soyadı, doğum tarihleri, nasıl mahkeme istiyorsunuz. Kendinize Türkçe daha iyi bilirsiniz, daha güzel yazarsınız. Pozitif nasıl seviniyorsun bu iyilik için ve aynı avukat bey üzeri yapıyorsunuz. Tarihleri yazıyorsunuz mahkeme ne zaman.
Olacak. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi bazı insanlar istiyorlar hiçbir şey yapmadan her şey güzel olsun. Ve kimseye para vermeden. Şimdi biliyorsunuz uzmanlara, başka yerlere ne zaman gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Ücreti var, ödemek lazım. Şimdi zamanda kolay ücret olmuyor, bayağı ödemesi gerekiyor. O yüzden ben size sunuyorum. Tembellik yapmıyorsunuz, inanıyorsunuz, yapıyorsunuz ve ücretiniz cebinizde koyuyorsunuz. Şimdi mahkeme için kazanmak Runa Teyvaz. Runa Teyvaz kim biliyor artık biliyor, kim bilmiyor anlatıyorum. Runa Teyvaz demek savaşçı, zafere yol ulaşıyor. Amacını alıyor ok olarak, görüyor musunuz? Amacını ulaşıyor. İstediğin alıyorsunuz. Raydo. Raydo yolun açıyor. Kolay severe bütün yolları, bütün kapılar, bütün ne istiyorsun kolay severek açık olsun, yardımcı oluyor. Soğulu, Soğulu güneşle bağlı. Soğulu mutluluk, çocukluk, güneş. Hani güneş ne demek? Mutlusun, her şey aldın, seviniyorsun, çocuk gibi. Tamam, bunları yaptım. Devam ediyorum size iyilik için. Bunlar mahkeme için, bu şans için formül. Çok güzel, büyük bir şans olsun için. Şans için Teyvaz, Uruz, Atilla, Soğulu. Onunla ne yapıyorsunuz? Eğer sizin deri hakiki var olur ya bir tahta, bir tahta üzere. Onlar artık yokken temiz, temiz böyle temiz kağıt olması gerekiyor. Çok, çok büyük de gerekiyor. Temiz kağıt böyle alıyorsunuz. Kırmızı kalemle yazıyorsunuz o kağıt üzere. Şimdi nasıl yapayım size? Mesela bu temiz kağıt diyeyim. Şöyle temiz kağıt aldım. Ben şimdi size temiz kağıt aldınız. Kara mara olmaması. Sonra yazdınız. Teyvaz, Oruz, Atilla, Solo. Yazdınız. Bu kağıt elinizde alıyorsunuz. Dikkat edin. Ve söylüyorsunuz. Teyvaz, Uruz, Atilla, Solo, Runlar size seviyorum. Size aktive ediyorum. Ve benim her zaman şansım var. Nereye gidiyorum bütün kapılar açılıyor. Her zaman, her yerde şans bana, benim yanımda.
Üç defa tekrarlıyorsunuz. Üç defa tekrarlıyorsunuz. Türkçem iyi olsun. Üç defa tekrarladınız. Aktive ettiniz severek, korkmadan. Tabii ki bunu yapmadan biliyorsunuz elleri her zaman enerji almak lazım. Enerji aldınız, kağıt aldınız, aktive ettiniz. Cebine koyuyorsunuz ya eğer cebiniz yok, bazen bayanların cebi yok. O zaman cüzdanınızda ya çantada her zaman yanında taşıyorsunuz. Tabii ki bir naylon kapıyorsunuz hani bozmaması için. Haftada bir kere çıkartıyorsunuz. Tekrar koydunuz. Parmakta nur hayal ediyorsunuz. Tekrar nur olarak hayal ettiniz, çiziyorsunuz. Teyvaz, Orus, Atilla, Solo hayal ettiniz. Çizdiniz parmakla kırmızı nurla. Tekrar aktive ediyorsunuz, konuşuyorsunuz, onlara seviyorsunuz ve tekrar cüzdanda ya cebinize koyuyorsunuz. Aktive etmek gerekiyor arkadaşlar. Tembellik yapmayın. Bak ücretsiz, parasız kendinize şansını, bahtınızı açabilirsiniz. Daha mükemmel şeyler yapıyorum. Bunu zaten mahkeme için, şans için. Anahtar. Anahtarlar bazen bize mucize yaratıyorlar. Çoğu belki biliyorsunuz, her yerde bakıyorsunuz. Videolar bir sürü uzmanlar çekiyorlar. Ne yapıyorsunuz? Sabahleyin evden çıkmadan dış kapı önünde anahtar düştünüz. Ve içinden düşünüyorsunuz ya hafif sesli söylüyorsun. Bugün mucizeyle yaşıyorum. Çok güzel bir gün yaşıyorum. Bütün istediklerim kolay severek alıyorum. Ve benim istediğim bugün çok güzel, mükemmel mucizeyle ve güzel haberlerle yaşıyorum. Anahtarı aldınız, cebinizde koydunuz ve çıktınız. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum ama gerçekten like basarsınız parmağına yukarı. Tabii ki sevinirim. Çünkü video çekmek hiç kolay değil. Hani bazen bakıyorsunuz, söylüyorsunuz, Türkçe konuşamıyorum. Faydası olması çaba gösteriyorum. Eğer like basarsınız, arkadaşlarla paylaşırsınız, video izlersiniz, yorumlar yazarsınız. Sizin enerji olarak al ver olacak. Çünkü bir faydası bir şey bir yerden olsun için tabii ki ne gerekiyor? Enerji al ver. Bedava hiçbir zaman hiçbir şey olmuyor. Bastınız, yardım ettiniz. Bana değil. Ben de seviniyorum. Size daha güzel şeyler sunuyorum. Ve kendinize çok güzel faydası görüyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Kim beni seviyor, kim sevmiyor, illa ki sizi seviyorum. Ve başarılar diliyorum. Deniyorsunuz, sonuçları bana yazarsınız. Teşekkür ediyorum.